Merhaba arkadaşlarım. Bu videoda size edat ve bağlaçtan kısaca bahsedeceğim. Çünkü öğrencilerimiz genellikle edatı ve bağlacı birbirine karıştırır. Edat, tek başına anlamsız, cümlede anlam kazanan, cümleye anlam katan sözcüktür. Edat bir diğer ifadeyle ilgeç. Bağlaç, bağlaçlı ise sözcükleri ya da cümleleri birbirine bağlayan unsurlardır. Ve gibi, ama gibi, fakat gibi, lakin gibi, gibi, gibi. Burada temel bir nokta var arkadaşlarım. Karıştıran arkadaşlarım için. Edatları yüklem yapabiliriz. Hemen örnek verelim. Bu iş buraya kadar nokta, e kadar edat. Her şey senin için nokta, için edat. Örnekler çoğaltılabilir. Fakat bağlaçlar kendisinden sonra gelen unsuru önce gelene bağlayacağı için cümlede yüklem olamaz. Bu filmi izledim ve, bakın devamı var, bekliyoruz. Bu filmi izledim ama, devamı var, bekliyoruz. Bu filmi izledim fakat gibi. Tekrar söylüyorum arkadaşlarım, bağlaçları yüklem yapamıyoruz. Edatları yüklem yapıyoruz. İyi akşamlar, hoşça kalın.